Tufan kapı açılmıyor anneciğim ama nasıl çıkaracağız seni bilmiyorum. Bak burada kırmızı bir işaret var. Aa, buradan sığabilir misin? Gel bakalım nasıl çıkacaksın acaba? Çıkabiliyor musun? At bakalım ayağını. Aferin sana. Kapı açılmadı ama Tufan kendisini kurtardı. Sakın bir daha girme, tamam? Bak buradan girersen sonra kapıdan çıkamazsın. Hayır girme, bak girilmez yazıyor. Oradan mı gireceksin? Girme diyorum anneciğim. Niye giriyorsun? Ya gitti yine. Kapı açılmıyor diyorum. Niye girdin? Gel çabuk, tekrar çıkacaksın buradan. Çık bakalım. Çık, bir daha sakın girme, tamam mı? Aferin sana, bak burada bir sürü kırmızı işaretler var. Girilmez yazıyor. Görmüyor musun? Niye giriyorsun? Çık bakalım. Evet evet girme oradan. Bak burada da girilmez yazıyor. Kapı açılmıyormuş. Gördün mü? Evet orada. Yazıyor kırmızı işarette. Sakın bir daha girme. Çocuklar için değilmiş burası. Gel gidelim hadi. Gel bakalım. Hayır girme diyorum. Gel çabuk benim yanıma. Eve gidiyoruz artık. Gel ben sana karpuzlu sakız alacağım. Yürü dedim şaşkın.